Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün yine sizden gelen bir soruyla beraberiz ve Şahin arkadaşımız bize bir soru sordu. Çap Yayınlarından, dur yanlış söylemeyelim. Çap Yayınlarından altılı TYT genel denemesinden 6. denemedeki 32. soruyu çözeceğiz arkadaşlar. Soruyu çok beğendim bu arada. Sorunun iki farklı yolunu göstereceğim. Tabii ki önce uzun yolundan bahsetmek istiyorum. Sonra kısa yoldan bahsedeceğim. Tabii ki aslında kısa yol daha zor görünen bir yol. Sadece çözüm odaklı kısa uzundan bahsedeceğim. Evet, biliyorsunuz ki bu tarz videoların altına istediğiniz denemenin sorulu, yani hangi deneme, kaçıncı deneme, işte kaçıncı soru şeklinde yazıp bunu bana yönlendirebilirsiniz. Bana gönderebilirsiniz ve bu sayede ben de sizlerle bu şekilde aynı formatta çözebilirim. Anlaştık mı arkadaşlar? Birinci serimizde hatırlıyorsunuz bir çokgen sorusu çözmüştük. Şimdi de aslında konunun ismini vermeyeyim. Şöyle ekranımı vereyim. Sağ tarafa aslında nereden çözüleceğini gösterdim. Şöyle bakarsak dik üçgen var. Üçgende alan var. Trigonometri var. Varoğlu var. Yani özellikle AYT'ye yakışır bir soru diyebilirim. Tabii ki diğer yolla, ikinci yolla da hani aynı şekilde AYT diyelim ama tabii ki hızlı bir şekilde gören için TYT'de de karşımıza gelebilir. Evet. Şimdi soruyu tabii ki kendim çizdim. En azından daha hızlı çözmek için. Şimdi arkadaşlar soru şu. Aşağıda verilen ABC ve DEF üçgenleri uzunlukları birbirine eşit olan BC ve EF kenarları çakışacak bir şekilde birleştiriliyor. Yani iki tane üçgen var. Zaten üst tarafta gördüğünüz gibi ikizkenar dik üçgen neydi arkadaşlar? Şu ben kendim biraz ortalayayım. İkizkenar dik üçgen neydi? 45 45 90 üçgeniydi. Yani ben geldim şuraya 45 derece yazdım. Buraya da 45 derece yazıyorum. Tamam. Sonra geliyorum diyorum ki 90 30 60 derece. Bize ne demişti arkadaşlar? Demişti ki BC ve EF kenarları çakışacak biçimde ABCD dörtgeni oluşuyor. Tamam, oluştursun. Peki ben şurada 45 derecemin olduğunu biliyorum. Şurada da aynı şekilde bir 45 derecemin olduğunu biliyorum. Alt tarafında da bir 60 derecem var. Şimdi sana gelip aslında şunu sormadı mı? BC ile EF aynı kenar dedi. Doğru mu dedi? Doğru dedi. Yani sen tanıdığın, bildiğin 30-60-90 üçgeni ile 45-45-90 üçgeninin 90'ın karşılarını eşitlemen lazım diyor. Tabii ki çift sayıyla giderseniz, bakın bak ben mesela buraya 2K diyorum. Ve 2K 90'ın karşısı ise 45-45-90 üçgeninde ne vardı arkadaşlar? K kök 2, K kök 2. Direkt nasıl yazdım aslında? Normalde bir dik kenarların kök 2 katıydı hatırlarsınız. Ters işlem yapmış oldum. Aslında 2K'yı neye böldüm? Kök 2'ye bölerek. Normalde kök 2 katını alıyorduk 90'ın karşısını yazarken. Ama 90'dan kenara gidiyorsan kök 2'ye bölmek zorundasın. Tamam mı arkadaşlar? Bak eşit ağırlık öğrencilerinde çok fazla yaşanan sorunlardan biri bu. Aman dikkat.
Her zaman köklü olacak diye bir şey yok 90'ın karşısında. Neyse burada da BC ile EF'nin eşit olduğunu söylemişti. Zaten ters çevirip burada BC'yi yapıştırmış değil mi? Peki ben o zaman şöyle bir şey diyebilir miyim arkadaşlar? 90'da 2K varsa 30'da K, 60'da K kök 3. Bu kenar üzerinde de yazalım bunları. Ben şurada K kök 2 yazıyorum. Buraya da K kök 2 yazıyorum. Ve 30'un karşısı K ise şurada 90 bu arada. 60'ın karşısında K kök 3. Doğru mu? Peki şimdi şuraya dikkat. Herkes işini gücünü bıraksın ve şu kırmızı üçgene baksın. Kırmızı üçgenin nereyle gösterelim? Şöyle yeşille boyadığım açısı kaç derece arkadaşlar? 45 ile 30'u toplarsanız 75 derece değil mi? Tamam. Şimdi bize AD sorulmuş ve dörtgenin alanı 32 santimetre kare verilmiş. Peki ben bu açının 75 derece olduğunu biliyorum ya. O zaman ben burada uzun yoldan bahsedeceğim önce. Yani bir öğrenci tabii ki ikinci çözeceğim yolu bir anda göremeyebilir. Ama şu anki çözeceğim yolu AYT'de karşımıza çıkarsa 3 saat içerisinde gönül rahatlığıyla deneye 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 ilerleyebilir. Sakın şunu düşünmeyin arkadaşlar. Evet, bazı soruların çözümleri kimisine göre, yani kimi arkadaşlarımıza göre uzun olabilir. Kimine göre kısa olabilir. Hızlı bir şekilde alışabilir. Eli alışmıştır. Hızlı bir şekilde yazabilir. Tamam mı? Bu belki bu çözüm ilk defa göreceğiniz bir çözüm olabilir ama aklınızın köşesine bir yer edinsin diye bu soruyu çok beğendim ve çözmek istedim. Tamam mı? Şimdi geliyorum. Diyorum ki burada bak 75 derece var değil mi? Aslında ben burada bir kosinüs teoremi yapsam. Tamam hocam yapalım da cos 75'i nereden bulacağız dediğinizi duyar gibiyim. Hemen ilkel yöntemlerle nereden bulacağız arkadaşlar? Şöyle yazalım en iyisi. Ben geliyorum diyorum ki kosinüs 75 yazayım da önce şöyle. Kosinüs 75 eşittir kosinüs 45 artı 30 şeklinde yazsam. Çok güzel oldu bak. 45 artı 30. Kosinüs A artı B'nin açılımı neydi arkadaşlar? Kos kos eksi sin sindi. Trigonometri tekrar da yapmış oluyoruz burada. O zaman ben kosinüs 45 çarpı kosinüs 30 eksi sinüs 45 çarpı sinüs 30 şeklinde yazabilirim değil mi? Aman ekrandan dışarı taşmayalım. Tamam. Peki bunu yaptım. Tamam mı? Bu şekilde hatta biraz daha yaklaştırabiliriz. Direkt oraya doğru yaklaşıyorum arkadaşlar. Kosinüs 45 artı kosinüs 30. Peki kosinüs 45 bilmeyenler bakın. Bilmeyenler hemen ne yapacak? Bir tane güzelinden 45 45 90 üçgeni, güzelinden 30 60 90 üçgeni çizecek. Rastgele 1 2 kök 3 veya işte 1 1 kök 2 vesaire. Sen burada çünkü oran yazıyorsun ya.
Kosinüs komşu bölü hipotenüs. Sinüs karşı bölü hipotenüs. Eğer tanjant ve kotanjantı söyleyecek olursak burada kullanmayacağız ama tanjant karşı bölü komşu, kotanjant komşu bölü karşı. Bunu biliyoruz zaten. Şimdi kosinüs 45 kök 2 bölü 2 yazdım çarpı kos 30 sin 60'a eşittir. Yani kök 3 bölü 2 şu şekilde. Eksi sin 45 de kos 45'e eşittir. Kök 2 bölü 2 çarpı sin 30 neye eşittir arkadaşlar? 1 bölü 2'ye. Bunu düzenlersem bak şöyle düzenliyorum. Kök 6 yukarıda. Yanında da paydalar 4 4 olacağı için kök 6 eksi kök 2 bölü 4 bizim aradığımız cos 75'imiz. Bak cos 75. Hatta bu cos 75 sin 15'e de eşittir. Hadi bu bilgiyi ne yapıyorsanız yapın. <laughs> Derler ya. Neyse şimdi bizim için önemli olan kısım burası. Bunu bulduk. Şimdi alan verilmişti değil mi? Bak soruya geldiğinizde ABCD dörtgenin alanı 32 verilmiş. Şimdi kosu falan kapattım. Sadece dörtgenden gideceğim. Şimdi bu dörtgenin alanı 32 verilmişse ben o zaman şöyle bir şey yapıyorum. Üst tarafın alanı nedir? Alan A, B, C, D diyelim de neyi bulduğumuz ortaya çıksın. Üst tarafın alanı K kök 2 çarpı K kök 2 bölü 2 artı alt tarafın alanı dik üçgenin alanı arkadaşlar. K çarpı K kök 3 bölü 2. Toplamları ne eşit? 32 eşit değil mi? Bak şimdi. Sen bu 32'yi tabii ki önce K'nın değerini bulacaksın. K'nın değeri de şu kök 2 ile kök 2 2 yaptı. Aşağıdaki 2'yi götürsün. K kare. Artı şurada da K kare kök 3 bölü 2'in var. Payda eşitleyelim arkadaşlar. Çünkü burada 1 var. Şöyle 2 ile genişlettim. Tabii 32'yi de 2 ile çarpacağım. En son içler dışarıdan. Ne gelir? 2 tane K kare artı K kare kök 3 eşittir 64 mü? Bak. Şimdi buraya kadar geldik. Tabii ki burada en önemli nokta şu. Sen bunu K kare parantezine alıp şöyle bakın buradan devam etmek istiyorum aslında ama şöyle bir şey göstereceğim. Hadi devam edelim ya. Sonuçta ne demiştik? Kimin nereden ne yapacağını bilmiyoruz. Hemen ne yapıyorum? Bak. K kare parantezine alıyorum. 2 artı kök 3 eşittir 64. Her iki tarafı 2 artı kök 3'e bölüyorum. Şöyle 2 artı kök 3. Şunlar sadeleşti değil mi? Farklı renkle yapalım da ne yapıyor bir hoca demesinler. Heh, bunlar sadeleşti. Peki şimdi artık sola doğru kayabiliriz şu şekilde. Ama ne yapacağım? Payda eşitleyeceğim. Bak k kare eşittir 64 bölü 2 artı kök 3. Peki alttakinin eşleniği nedir arkadaşlar? 2 eksi kök 3'tür. Doğru mu? Peki ben burada şunu yapabilir miyim? Yukarıyla çarptığımda 64 ile 2'yi çarpalım. 128 eksi 64 kök 3. Bu burada kalsın. Yani ben aslında bunu buraya yazmayalım. Şöyle yapalım. Bunun altına getireyim. Şundan da bir tane kopyalayayım.
Yanına getireyim. Heh. Hızlı bir şekilde yazalım. Zaten uzun bir soru olacak. K kare 128 eksi 64 kök 3. Bu burada dursun. Tamam mı? Şimdi ne demiştik? Kos teoremi ile uzunluğu bulabiliriz. Şimdi ben burada hangi üçgene dikkat edeceğim? Bakın şurada maviyle boyadığım, bak maviyle boyadığım kırmızı üçgen. Daha doğrusu kırmızı üçgen demiştik. Kırmızı üçgene baktığınızda bir kenarında K kök 2 var, bir kenarında K kök 3 var. AD bilinmiyor. Tamam mı? O zaman bak AD'nin karesi. Kosinüs teoremi nedir? Önce ondan bahsedelim. Bir kenarın karesi eşittir. Diğer iki kenarın, yani şuradaki K kök 2 ile K kök 3'ün karelerinin toplamı. Yani 2K kare üst taraftan, 3K kare alt taraftan geldi. Eksi 2 çarpı K kök 2 çarpı K kök 3 çarpı aralarındaki açının kosinüsü. Yani kosinüs 75. İşte bak yukarıdaki kosinüs 75'i de ben getirip orada yerine yazsam cevabı bulacağım. Evet, uzun bir soru oldu ama ben bir de diğer yolu göstereceğim arkadaşlar. Bu sadece benim ilk gördüğüm yol. Yani bir soruyla bir öğretmen karşılaştığında ne yapıyor gibi düşünebilirsiniz. Benim aklıma bu geldi ama ikinci yolda da açıkçası alan taşıma yapacağız. O diğerine buna nazaran daha kısa olacak ama tabii ki bir öğrenci onu tak diye göremeyeceği için ben bu yolu da tercih ettim. Her ikisini de anlatıyorum. Şimdi bak burada 5K karen var. Tamam mı? Eksi. Şimdi şurayı bir düzenleyelim. Şu cos 75 gördüğüm yere ne yazacağım? Kök 6 eksi kök 2 bölü 4 değil mi? Dur onu bir düzeltelim. 4. Şimdi bak düzenliyorum. Şurayı bir toparlayalım. Ne gelir? Kök 2 ile kök 3'ü çarptım. Kök 6 2 kök 6 k kare çarpı kök 6 eksi kök 2 bölü 4. Doğru mu? Şimdi bizim buradaki amacımız nedir? Önceliğimiz her zaman bakın verilen ifadeleri düzenlemek. Yani ben şu 2 kök 6'yı kök 6 bölü 4 ile çarpacağım. Bak düzenliyorum. 5k kare eksi 2 kök 6'yı kök 6 ile çarptım. 2 kök 12. Değil mi? Bak dikkat edin. 2 kök 12 de kök 12'si 2 kök 3 diye çıkacak. 4 kök 3. 4 kök 3. Değil mi? Şöyle. Peki 4 kök 3 yanında da k kare var. Ama altında da bir 4 var. Dikkat. Sonra bunu tekrar eksi kök 2 bölü 4 ile çarpıyorum. Yani bunları ayrı ayrı yazdığımı düşün. Tamam, hatta şöyle göstereyim. Bunun altına 4 yazdım. Bunun altına 4 yazdım gibi düşünün. Sonra bu aynı sayıyı bir de eksi kök 2 bölü 4 ile çarpıyorum. Eksiler artı yaptı. 2 kök 6 ile kök 2'yi çarptım. Ne yaptı arkadaşlar? Dur. Şurayı ters yazdık. Dur, dur, dur. Dur. Az önce yapacağımız işlemi buraya yapmışız. 2 kök 6 ile kök 6'yı çarptım. 12 yaptı. 12 bölü 4'ten 3 k kare yaptı. Direkt çıktı. Şimdi yapacağım şey kök 2 ile kök 6'yı çarptım. Kök 12. Değil mi? Kök 12'de 2 kök 3 de dışarı çıkacak. Önünde de 2 var. 4 kök 3. Ama artı oldu işlemin. 4 kök 3'ü de 4'e böldüğünde nedir? Sadece nedir? Bir dakika. Sadece kök 3.
Yanlış mı yazdık? Bir dakika. 2 kök 6 kök 2 ile çarpılacak. Ne olacak? Ha, evet, sadece kök 3 kalacak değil mi? Sadece kök 3 k kare. K'sı k karesi dışarıda. İşte işlemler böyle biraz şey olunca insan dikkat ediyor. 5 k kareden de 3 k kare çıkarsa 2 k kare artı k kök 3. Yani k kare kök 3. K'yı önce yazalım. K k kare kök 3. Dur şurada yazarsam daha güzel olur. Şimdi oldu. Şimdi bu AD'nin karesiymiş ya arkadaşlar. Şimdi ben şurada bak ne aldım? Bak 2 kare artı k kare kök 3'e. K kare kök 3'e söyleyemiyorum artık. 64 demiştim değil mi? Bak bir işareti aldım. Yani ben bunu aslında direkt AD'nin karesini, bak bunlar aynı olduğu için bakın şuraya dikkat. Bunlar aynı olduğu için ben direkt bu kareyi 64'e eşitlesem hangi sayının karesi 64'tür arkadaşlar? AD eşittir 8 birim yani santimetre olmak zorundadır. Evet, uzun bir işlem. Belki ilk defa böyle bir çözüm görmüş olabilirsiniz veya hiç denememiş olabilirsiniz ama matematiğin ve geometrinin en önemli kriterlerinden biri hangi çözümle gidersen git her zaman doğru bir cevap bulursun. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Şimdi gelelim kısa yolumuza. Yani uzundan kısa diyeceğim ama ister istemez çözümü gördüğünüzde tabii ki herkes bu çözümü tak diye göremeyebilir. Şimdi bak şunları bir siliyorum, uzunlukları. Açılar lazım bize. Şimdi diyorum ki arkadaşlar ben şurada bizim bir açımız var değil mi? Bak şurada bir alfa açımız var. Buraya da beta diyorum. Alfa artı beta 90 derece mi? Evet. Şöyle 90 derecemi yazdım. Hatta biraz daha yaklaşabiliriz. Hatta geçen gün hocam biz telefonla izliyoruz, biraz daha yaklaştırabilir misiniz diyen arkadaşlarımız vardı. Umarım bu boyut onlar için idealdir. Şöyle bakıyorum ki ekrandan çıkıyor muyuz çıkmıyor muyuz diye kontrol ediyorum. Evet, çözelim. Dönelim çözümümüze. Alfa yazdım, beta yazdım. Şimdi arkadaşlar ben şunu doğrusal bir şekilde devam ettirsem. Neyi hocam? Bak şunu. Şu C'yi doğrusal bir şekilde devam ettiriyorum. Ve bunun arkasındaki açı kaç derece arkadaşlar? 75 burasıydı. 105 derece dışarıda. Bak şu maviyle boyadığım 105 derece. Peki şurayı boyadığıma bakın. 60 ile 45'i topladınız. Bu da 105 derece değil mi? Şimdi dikkat edin. Ben şurada bakın en iyisi şu maviyle çizelim. A açısından bak dışarıda bir sorunun dışından her şeyi yapabilirsiniz. Soruya müdahale etmediğiniz süre boyunca soruya her istediğinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Ek çizim, dışarıdan birleştirdin, onu yaptın, bunu yaptın. Yani ben aslında A'yı rastgele dışarıda yeşille birleştiriyorum ama diyorum ki alfa kadar olsun. Hocam niye böyle yaptınız? Bak arkadaşlar, alfayı buraya taşıdığında alfa artı beta bak şura olmadı mı?
Bak alfa artı beta bura oldu. Peki alfa artı beta neydi? 90'dı. Bak 90 burada oluşmuş oldu. Biz az önce şurada alfa bakın 105, alfa 105. Ben bir de şuraya mor açı desem bak boyadığım açıya dikkat edin, mor açı. ABD üçgeninde baktığınızda sonuçta diğer tarafta alfa var, 105 var, mor açı olmak zorunda. Tamam mı? Ve bu iki üçgen mesela buraya T diyelim. Tamam mı? Aslında ben ABD üçgeni ile bak ABD üçgeni ile ne ACT üçgeni, ACT üçgenini ne bulduk arkadaşlar? Eş bulduk. Niye eş bulduk? Şöyle düşünün. Burada 45'in karşısındaki kenarla şuradaki 45'in karşısındaki kenar eşit değil mi? Peki aslında bu moru görüyor. Bu da moru görüyor. Eşlik benzerlikte ne demiştik? Aynı açının karşısındaki kenar eşitse sen bu üçgenlere eş üçgen diyebilirsin. Yani sen gelip şöyle bir şey yapsan bak biraz şöyle kalın harfle yazalım. Ben buraya şöyle bir A yazsam bak. Şöyle A yazdım. Güzel oldu. Buraya da şöyle B yazsam. Az önce alanı ne demişti arkadaşlar soru bize? Şu eşlik benzerlik ifadesini kullanalım da şöyle. ACT üçgeni ile ABT üçgeni eş üçgen. Peki A artı B kaçtı alan olarak? 32 idi. Evet, 32 birim kare. Peki 105'in karşısındaki kenarda bak 105'in karşısındaki kenarda şöyle tek çizgi yapsam. Burada da 105'in karşısındaki kenar tek çizgi oldu. Zaten şurada 90'ımız yok mu? Yani bu ikizkenar bir dik üçgen oldu. Sen A'yı götürüp şuraya da yerleştirdiğinde ne olmuş oldu? A artı B artık senin için neresi oldu? Bak A artı B'yi tarıyorum. A artı B burası oldu. Görebildik mi arkadaşlar? Sen gidip o zaman orada dik kenarlar birbirlerinin iki katıysa, dik kenarlar birbirlerinin aynısıysa X dedim. Buraya da X dedim. Dik üçgenin alanı bak hemen çiziyorum şurada. A artı B burası aslında. X burası, X burası. X çarpı X bölü 2 alanı verecek. Değil mi? Alan da ne verilmiş? 32. İçler dışlar yaptığında x kare 64 ise hangi sayının karesi 64'tür? Artı eksi 8 64 yapar ama uzunluk negatif olmadığı için artı 8'i alacağım. Ve bu sayede buradan da 8'i bulabiliriz. Anlaşıldı mı? Yani böyle dile kolay. Hey maşallah neler neler yaptık. Yani AYT tekrarı mı demezsin? Sinüs alan kullanmadık pardon. Kosinüs teoremi mi desen? Kosinüs 75. Kos A artı B'nin açılımı mı desen? Benzerlik mi desen? Alan taşıma mı desen? Dik üçgen mi desen? 30 60 90 mı desen? Desen oğlu desen. O şekilde her şey vardı soruda. Soruyu çok beğendim. Umarım çözümüm size bir şeyler katmıştır. Yani konu anlatımı gibi, ders anlatımı gibi bir soruydu. Bu yüzden sizlerden gelen soruları önemsiyorum. Çünkü kafanıza takıldığınız bir soru tarzı aslında bir kez daha karşınıza çıktığında emin olun sorun yaratabilecek bir konu olmuş oluyor. O yüzden bu tarz sorulara dikkat edin arkadaşlar. Bu soruyu gönderen arkadaşımıza da, Şahin'e de çok teşekkür ederim.
Vallahi harbiden çok sağlam soru. Cevabımızı da işaretleyelim tabii ki. Şöyle hani her iki yoldan da çözdüm ama dilimin döndüğünce anlatmaya çalıştım. Ben çok beğendiğim için sizlerle paylaşmak istedim. Eğer bu soruyu, bu seriyi beğendiyseniz videoya bir beğeni bırakırsanız çok mutlu olurum. Çevrenizdeki arkadaşlarınıza da aynı şekilde kanaldan bahsedebilirsiniz. Kanalı paylaşabilirsiniz. Desteklerseniz çok mutlu edersiniz beni. Şimdiden kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere. Görüşürüz.